Sevgili yaylar, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber bir ve yedi Aralık e, enerjilerine bakacağız. Bu enerjilerde sizi hangi e, durumlar bekliyor, nasıl bir sağlam enerji var buna bakacağız. Sizden istediğim bu açılımdaki aydınlatıcı mesajlara uyum sağlayabilmeniz için abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmayın. Bu üç aşamayı gerçekleştiren tüm arkadaşlar e, açılımımıza uyum sağlamış olacaktır. Şimdi sevgili yaylar için gelsin. Bakalım sevgili yaylar için duyulması gereken durumlar nelerdir? Kolektif bir açılımdır. Her mesaj kimse uymak zorunda değildir. yüzde elli kesime ayrılık, yüzde kesime barış, yüzde elli kesime para ya da birine finansal sıkıntılar çıkabilir yani. Bu konuda e, dediğim gibi kolektif bir açılımdır. Şimdi arkadan kettle'ın sesi gelirse sizi rahatsız etmesin arkadaşlar. Şimdi enerji kehanet kartlarımdan seçiyorum ve üçüncü çakra baş melek Şamuel geldi. Şimdi açacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, uzun süredir bir projeniz var. Yani artık bu projeyi öne sürmek, ne bileyim artık fırsatların hayatınıza gelmesini istiyorsunuz. Yani burada şöyle bir durum var. Bakın artık hiçbir düzen eskisi gibi olmayacak. Burada yeni iş, yeni kariyere atılma durumları var. Yani burada e, iş konusunda, mesela ilişkiler konusunda artık bir düzenin bitmesi ve koşullar değişerek orada bir yıkım gerçekleşecek diyor. Yani on altılı vakitlerde, e, belki saat dörtte e, burada şöyle bir durum gözüküyor. Yani aynen koşullar değişebilir, bir ilişki bitebilir, bir işin bitebilir ya da bir şekilde düzenin değişecektir ve yeni bir düzene geçiş yapman gereken bir durum geliyor. Burada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. E, kazalara dikkat, kazalara uğrayabilirsiniz. E, biraz parasız kalabilirsiniz, parasızlığa dikkat. E, hastalık biraz sizi bulabilir, birazcık e, yani durumlar tehlikeli yolda alabilir diyor. Ama bu konuda e, yani yaşanmasının tek sebebi gerçekten de size sürpriz ve hediyelerin geliyor olması. Yani yeni böyle güvenebileceğiniz bir ilişki, sağlam bir ilişki, uzun vadeli olma ihtimali var. Ve en önemlisi yeni kariyer ve iş, haber, mesaj. Yani haber ya da mesaj ya da yeni bir iş, yeni kariyer, yeni projeler, fırsatlar önünüzde sıralanacak. Yani bir düzen bozulsun ki bırakın bozulsun, birileri sizi yıksın ya da işinizi yıksın. Yani siz işten mi çıkarttınız, bırak işten seni çıkarsınlar. Yani kimsenin altında sürmek zorunda değilsin, anlatabiliyor muyum? Burada artık hedeflerine odaklanman gerektiği ve başaracağın söyleniyor. Ve en önemlisi sen çalışkan bir insan olabilirsin. Ve burada şunu da söylüyor bana. Yani yeni proje, yeni iş senin için daha güzel hediyeler getirecek. Yani elle tutulur, gözle görülür fırsatlara Bolluk berekete bence açık ol derim. Şimdi burada kararsızsınız. İki konu arasında gitgeliniz var. Zor karar aşamaları var. Neden? Çünkü iki konu da sanki sizin için çok değerli. İki konudan da destek görüyorsunuz ya da bir şekilde iki konudan da yardım almanız lazım. Ama hangisini seçeceğiniz, hangisini anlaşma yapacağınız, hangisine ittifak kurman lazım, bu konuda bayağı zorluk çekebilirsin diyor kartlar. Burada seçim yaparken iç sesini dinle. Gerçekten de hangisi sana daha çok adaletli? O konuda yani sana hangisi daha çok cömert, hangisi yardım ediyor, hangisi destek sağlıyor, hangisi hayırsever? Yani hangisinin hediyesi daha bol? Yani sen zor zamanda en çok hangisini görüyorsan bunu seç. Çünkü kartlar bana diyor ki yani başarılar paylaşarak çoğalır. Yani burada başarısını kim seninle paylaşıyor? Yani kim senden sakınmıyor da yani önüne sürüyor, anlatabiliyor muyum? Yani burada seninle e, her şeyini paylaşabilecek sadık bir enerjiye ihtiyacın olduğunu görüyorum ve buradaki kafa karışıklığı bence diğer konunun da senin kadar altın kadar değerli olması. Ama burada eminim ki biri e, çok sadık ve çok cömert, onu seçmelisin diyor. Yani burada bir anlaşma yazılacaksa, seçilecekse ya da ilişkide, işlerde, ortaklıklarda böyle bir durum gerçekleşecekse kalbin hissesini dinle diyor. Ama hangisi senin için gerçekten de adaletli olur, buna karar ver diyor. Çünkü burada bir karar verilmezse sen burada yanarsın, benden sana tavsiye. Şimdi burada bir onay bekliyorsunuz, bir ilerleme, yükselme, terfi bekleyen arkadaşlar. Hayalleriniz gerçekleşecek. bir ve yedi Aralık'ta yükselme durumu var, kendinize olan güvenin geri gelmesi var. Güzel haberler bildiğiniz şakır şakır akacak. Burada dilekleriniz gerçekleşecek. Bir aile kurmak istiyorsanız aile kurabilirsiniz. Haneye mutlu bir aile olmanızı isteniyorsa mutlu bir aile olacaksınız. En önemlisi e, sevinç duyguları, ailedeki çocukların, sizin, anne babanın çok mutlu olacağı konular, tatmin edici haberler geliyor. En önemlisi burada planladıklarınız artık işe yarayacak ve her şey çok güzel ilerleyeceğini söylüyor. Burada takdir edilecek konular var bakın. Takdir edilesi konular var. Takdir edileceksiniz, takdir göreceksiniz. İş konusunda sizi alkışlayacaklar. Ya da işle alakalı yeni projeleriniz gerçekten de e, takdire şayan olacak. Yani burada bir onaydan da geçeceksiniz. Mesela uzun süredir beklediğiniz bir onay durumu e, sizi, yani ailenizi, sevdiklerinizi çok mutlu edecek. Yani belki bir sınav sonucu ya da e, atıyorum ki ehliyet alacaksın ya da belli bir sınav ya da belli bir anlaşma ya da belli bir belgenin sonucu bir onaya kavuşsun diye bekliyorsun değil mi? Burada çok güzel bir onay alma durumu var. bir ve yedi Aralık'ta onaylar yağıyor.
Yani bir ve yedi Aralık sizi ve ailenizi çok mutlu edeceğini görüyorum. Aileye bir bereket, bir mutluluk da geliyor şahsen. Bu dileklerin gerçekleşmesi bayağı e, güzel durumları size vaat edecek. Şimdi burada e, birileriyle kadersel bağlantınız olduğunu düşünüyorsunuz. Yani bir dönüm noktası yaşamak istiyorsunuz, yaşayacaksınız. Burada son bir şans istemeye gelecek bir enerji var. Yani ya hava ateş enerjilerinde. Bir kısmetiniz geliyor, bir nasibiniz geliyor. Bu kişi çok çabuk öğrenebilen, enerjik konuşmayı başarabilen ve bir o kadar da size susamış, yani size aç bir enerji. Ee, bu kişiyle kadersel bir bağlantısı olan arkadaşlarım var gibi hissediyorum ve en önemlisi de nasibiniz, kısmetiniz ve terfi yükselmelerden de bize bahseder. Geliyor. Yani burada e, çok kazançlı çıkacağınız e, ve fırsatların önünüze serilmesi ve sizi öldürmeyen zorlukların artık sizi daha çok güçlendireceği an meselesi. Çok güzel bir dönüm noktası yaşanacak ve e, burada kadersel ilişkilerden de bize bahseder. Hayatınıza girebilecek e, bir prensten de bize bahsediyor. Yani burada e, ilişkilerde ruh eşi, ikiz alev bağlantısında yaklaştığını bize söyler. E, başka ne diye olabilir düşünüyorum. E, bir de e, keskin bir duruş sergilemeyin. Yani bu kişi de diğerleri gibidir de diyemeyin, demeyin. Yani bir dinleyin, bir görün, bir konuşun, bir anlaşın. Çünkü birçok arkadaşım gerçekten de yani evet diyeceği konular var. Bakın çok sağlam ilişkilere adım atacaksınız. Uzun vadeli gelecekte yatırımlarınız var, yatırım yapacaksınız. Çok sağlam geri dönüşler alacaksınız bakın. Yani bir sözleşme, bir anlaşma imzalayabilirsiniz. Güven temasında olacak. Karşı taraf gerçekten de güvenilir olacak, cömert olacak. Uyum, tutku, denge yakalanacak bir ve yedi Aralık'ta. Yani aşk ve ilişkilerde çok sağlam geri dönüşler alacaksınız. Karşı taraf özür dileyebilir, hediye gönderebilir, söz nişan evlilik durumları gerçekleşebilir. Çok güzel bir zaman olabilir bir ve yedi Aralık'ta. Yeni işe kavuşabilirsiniz, saadet gelecek, huzur gelecek. En önemlisi, en önemli şey huzur, bolluk, bereket yani. Parasal, finansal konularda çok güzel fırsatlarınız var. Finansal geri dönüşler var. Belli bir onay sonucu sanki çok sağlam bir para da gelebilir haneye. Ev alabilirsin, araba alabilirsin, istediğin her şeyi alabilecek bir kuvvetli olacaksın bir ve yedi Aralık'ta. Bunu da kullan yani. Ee, ve zekan çok iyi olacak. Mesela zekanı bu sözleşme, anlaşma konularında, yeni projelerde çok iyi şekilde kullan. Çünkü zekan maddesel konularda çok iyi çalışacak. Ve e, burada fikirlerini hareketle ortaya çıkar diyor. Mesela sana böyle soyut değil de artık böyle maddesel sunulacak konular var yani. Ve sen de fikirlerini artık soyutluktansa böyle maddesel olarak öne sür yani. Fikirlerinin aynı altın kadar değerli olduğunu karşı tarafa anlat diyor yani. Çünkü senin değerli fikirlerin var. Altın kadar değerli fikirlerin var ve bunu kullanacaksın. Ve bunun için seninle ortaklık yapacak kişiler de var. Ee, burada Ee, gerçekten de dostlarınızla beraber bir şey kurabilirsiniz, iş kurabilirsiniz. İş kurmak için de çok uygun bir zaman dilimi olabilir. E, çünkü çok dengeli olacaksınız. Yani e, dengeyi yakalayacaksınız ve böyle çok sempatik duygular hissediyorum. Hayatınıza yeni ikiz alev eşi bağlantısı geliyor. Yeni ilişkiye başlayabilirsiniz. Güven temalı olabilir ki o önceki e, sizi yıpratan ilişkiler gibi değil bu ilişkiler. Şimdi devam edelim. <clears throat> Birçok arkadaşım geçmişten gelen enerjilerle tutkulu bir aşk başlangıcı yapabilir. Bakın geçmişlerde böyle mutlu olduğunuz zamanlar geçirdiğiniz çocukluk arkadaşınız geri gelebilir. Ee, sizden özür dileyecek enerjiler, bir çiçek buket getirebilir birileri su ya da ateş enerjilerinde. Size karşı merakı, hevesi, tutkusu, yeni bir yol denemek için size bahşedeceği bir özür sizi çok mutlu edebilir diyor. Siz belki uzun süredir bunu bekliyorsunuz ve çok güzel bir masumiyet, bir bahçede buluşma gerçekleşebilir. Böyle kapınızı çalabilir, bir anda bir çiçek görebilirsiniz kapıda. Yani birçok arkadaşım çiçek alacak gibi hissediyorum. Ve bu çiçek size iyi gelecek. Böyle bir sevgi, bir şefkat teması oluşacak gibi hissediyorum. Ee, bununla beraber e, çok fazlasıyla tutkular, romantizm yaşanacak yani. Bir de çok tutkulu başlangıçlarla beraber iş konusunda da yani geçmiş kişilerden birileri size de belki de çok tutkulu çalıştığınız bir yere geri gel, geri dön diyebilir. Mesela dönüşler var. Çünkü siz gerçekten de bu işi severek yapıyordunuz ve o kişi sanki sizin geri gelmeniz için belki de gerçekten özür dileyecek olabilir. Yani bu konuda da aramalar, mesajlaşmalar, Gmail'ler açık olsun. Çünkü o bildirimler de gerçekten de saklı e, bir hazine olabilir. Yani bir dönüş, bir geri dönüş, e, bir ileti mesaj olabilir. Çünkü mesajlar gelecekti. Haber mesajlar da geliyor. Mesaj kutucukları açık olsun, bildirimler açık olsun. Her fırsatı değerlendirebilecek kuvvetli olmalısınız. Çünkü e, yıkılan kule geliyor arkadaşlar. Yıkılan kule belli bir düzenin bozulması ve ağır yaşanmasından da bize bahseder. O yüzden hani ağır yaşanmaması için fırsatları değerlendirmen lazım. Çünkü bu kadar güzel fırsatı değerlendiremezsen yani o ağırlık üstünde kalacak. Şimdi bakın adaletle alakalı konularınız var. Burada e, karşı tarafın size artık dürüst davranması gerektiği ya da doğru insanlarla karşılaşacağınız, doğru insanlarla yeni bir başlangıç yapacağınız e, durumu var. Hukukla, adaletle alakalı gelişmeleriniz onay alabilir ve sizin lehinize sonuçlanıp olumlu şekilde size geri dönüş olabilir. Burada e, ahlaki değerlerinizi kendiniz belirleyeceğiniz, artık ilahi adaletin tecelli etmesi, yeni bir başlangıç yapmakta artık hakkınız. Yani burada hak olan şey sizin yeni bir başlangıç yapıp artık risk almanız. Risk alın diyor kartlar. Çılgın ol, korkusuz ol, özgürlüğüne düşkünsen bu özgürlüğünü gerçekleştir çünkü hak etmişsin. Birçok arkadaşım özgürlüğüne düşük, yani böyle özgürlüğüne e, karşılık yeni bir başlangıç yapabilir. Hayatında yeni bir maceraya atılabilir, tutkulu başlangıçlar yapabilir. Yani yeni baş, yeniden başlayabilirsin diyor kart. En önemlisi sen bunu hak ettin. Yani burada yeni başlangıçta sadece dikkat etmen gereken şey, e, yani ayağını da yere tam bastığından emin ol, tamam mı? E, burada e, hak ettiğin e, yeni başlangıç yaşayabilirsin, hak ettiğin ilişkiye adım atabilirsin, hak ettiğin işe başlayabilirsin. E, ve senin için gerçekten de eşit derecede e, yani böyle sevgi paylaşımı, doğruluk paylaşımı, eşitlik gibi bu konuların e, toplandığı bir alan olacak. Yani adaletli yaklaşımlar göreceksin bir ve yedi Aralık'ta. Bununla beraber e, birçok kişiyle fikir ayrılıkları, savaş, mücadele, tartışmalar yaşayabilirsin diyor kartlar. Diyor ki yani anlaşmazlıklar çıkabilir. Ateş enerjilerinde birileriyle aslan. Yani birileri anlaşmazlık çıkartabilir. Bu yüzden belki de bir ayrılık kararı, bu yüzden belki de adaletli bir yaklaşım bekliyor olabilirsin. Çünkü burada kartlar diyor ki bana yeni ilişkiler kurmalısın. Çünkü zaten bir şeyler rayından çıkmış, artık anlaşamıyorsunuz. Bu yüzden yeni ortaklık, yeni ilişkiler var bence. Ve görüş farklılıkları, e, zorluklar, yani bireysel farklılıklar, sizin içsel görüşlerinizin o düşündüğü e, şeylerden farklı olması. Yani bu yüzden bir dönüm noktası, son bir şans denilebilir ya da uzun süredir anlaşamadığınız, ortaklık kuramadığınız o kişiyle artık anlaşacak olabilirsiniz. Fikir ayrılıkları vardır ee, ama bir şekilde ortak noktada belki de buluşacaksınız yani. Tekrardan bir sosyalleşeceksiniz, bu tartışmaları belki de çözeceksiniz ve bu konuda bir bereket, bir neşe, bir güven gelecek, saadete kavuşacak gibi sanki o zorluklar. Bu da olabilir bazı arkadaşlarım için. İşte diyorum ya, bazıları için gerçekten de bir kupa gelecek, bir kupa ağası, tekrardan bir e, bereket gelecek haneye. Biz seninle gerçekten de bir ortağız, bunu düzeltmeliyiz diyecek ya da bazıları yeni ortaklık kuracak dediğim gibi. Burada bir de yeni ilişkilerde çok güzel söz düşen evlilik, bakın net net. Çok güzel duygu paylaşımı var. Romantizm, sizi romantik bir yemeğe çıkarabilecek bir enerjiden bahsediyorum. Çok güzel hediyeler diyorum, sürpriz gelişmeler diyorum. Çok yani bildiğiniz romantik hava, hava kokusu yani. Enerji, romantik, romantizm, aşk, yani şaraplar, yemekler, işte efendime söyleyeyim romantik gezilerden mi diyeyim, ne diyeyim artık. Seni çok mutlu edecek, kalbini açacak, duygularını tavan edecek teklifler bir ve yedi Aralık'ta geliyor. Hazır ol ve sosyalleşmeyi kesinlikle eksik etme. Çünkü seni çok mutlu edecek sürpriz ve gelişmeler geliyor. Zaten Aralık ayı Yani sizin ayınız. En önemlisi de bebek haberi, doğum haberi bekleyen arkadaşlar, evli olan arkadaşlarım, küslükler, kavgalar bitiyor. Yani burada çözülmeler var. Bir bebek haberi sizi mutlu edebilir, doğum haberi ya da e, gerçekten de eşiniz sizi çok seviyor ve sizinle bu duyguları paylaşmak isteyebilir. Çok güzel. Şimdi bir de e, enerji kehanet kartınıza bakmak istiyorum, yorumlamak istiyorum ve gereken olumlamayı merak etmeyin. Gönderiyorum. Hazır. Hazır, hazır. Gereken olumlama. Üçüncü çakram kusursuz sağlıklı evresine açıktır. Ben parlak ve canlı bir yaşam kuvvet enerjisi yayıyorum. Yaptığım her şeyin heyecan duyuyorum. Arzu duyguları yaşam kuvvet enerjisini taşıyor. Demek ki buna ihtiyacınız vardı. Ee, burada e, yaşam kuvvet enerjinizin artık meskeni olan karın hizasında altın ışıklar yayan güzel bir küre var. Yani bu karnınızda yaşadığınız durumlarda bir ışık yayılacak arkadaşlar. Ve burada bize arzu duyguları kişisel enerjiyle ilişkili haberlerden veriyor. Yani giderek artan bir coşkunun yaşandığının ve yaklaştığının habercisi giderek bir coşku, bir mutlu haber yaklaşıyor. Arzularınızın artık tamamlanması için ilerleme zamanı. Yaşam kuvvetiniz güç ve uyumla titreşiyor. Ruhunuz sizden enerjinizin odaklı, amaçlı bir şekilde yönlendirmenizi bekler. Ve o yüzden işe koyulun diyor. Bütün dileklerin, arzuların gerçekleşiyor canım benim. Daha ne olsun? Çok güzel. Bir de şöyle karın bölgesinde sıkıntı yaşayan arkadaşlarım için sanki şu ışık şifalı olacak gibi de hissediyorum. Bu da benden e, bir ufak bilgi olsun, tamam mı? Evet arkadaşlar, sizin açılımınız tamamlanmıştır. Evet, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı kesinlikle unutmuyorsun. Hepinizi çok seviyorum. Kişisel danışmanlık almak için lütfen bana ulaşın. Kendinize dikkat edin. Sevgiyle kalın.